Merhabalar, ismim Deniz. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Bir süredir İsviçre'de hayat nasıl, nasıl geldim, neler yapıyorum bunlarla ilgili videolar çekmeye başlamıştım. Sizden gelen geri dönüşler sayesinde e, videolara <laughs> devam ediyorum arkadaşlar. Hatta çok iyi yol gösterici oluyor. Hani neler hakkında konuşabilirim veya neleri merak ediyorsunuz, hangi konularda daha çok sorular geliyor. Bunların üzerinden giderek videolar yapmaya devam ediyorum, edeceğim diye düşünüyorum. Bugün birazcık beni çok aslında ilk geldiğim andan itibaren, hatta sizden gelen sorularla beraber böyle bir birleştirdiğimde gerçekten de böyle bir durum var diye rahatsız eden bir konudan bahsetmek istiyorum aslında. Şöyle giriş yapalım. Daha çok İsviçre'de Türklerin durumu hakkında konuşulacak, hani konuşmak istediğim bir konu. Nedir bu? Mesela yorumlarda da görüyorum. Bazen ya İsviçre ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinde yaşayan Türk vatandaşlarından videolarım altında ya işte e, bence doğru değil, böyle bir hayat yok, işte ben kaç yıldır buradayım, ben e, şaşırdım işte buranın da İsviçre olduğuna falan, hani e, nerede bu hayat yok böyle bir şey falan tarzında e, yorumlar geliyor. Aslında şunu e, savunuyorum ben kendim, yani dünyanın neresinde olursanız olun, kendi ülkeniz içerisinde de olun, herkesin olaylara bakış açısı, herkesin yaşadığı yerdeki yaptığı şeylerden aldığı sonuçlarla ilintili olarak ne düşündüğü farklı olabiliyor. Ee, yani bu şu demek, bugün Türkiye'de bile yaşıyor olsanız, kendi ülke, ülkemizde, kendi ülkemizden dışarı çıkmadan yaşıyor bile olsak, e, bir insandan diğerine aynı soruyu sorduğunuzda farklı cevapları alabiliyorsunuz. Tabii ki durumlar, e, yaşanan hayat herkesin farklı olabiliyor. Bunu e, baz alarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi İsviçre'ye gelen Türklerde şöyle bir e, durum gözlemliyorum ben açıkçası. Hani belki birçok millette var ama biz Türklerden devam edelim. Kendimiz Türk olduğumuz için e, kendimizi örnek alacak şekilde bu konudan e, yola çıkalım. Şudur, yani İsviçre'ye gelip e, mutsuz olan ama ne hikmetse kalmaya devam etmiş, yıllarını vermiş, hiçbir şekilde geri dönmeyi düşünmemiş insanlar var. Hani şu şeyler vardır ya, işte vatanınız, toprağınız altın ya, kalın burası çok güzel, ne işiniz var falan diyen böyle gurbetçiler var ya, o mantık. Aslında ha, tabii ki de yani vatanınız, milletiniz altın, çok güzel, Türkiye çok doğru. Kesinlikle e, hiçbir şekilde söz laf getirmem, ettirmem. Ben de çok büyük bir derecede bağlıyım yani hani e, hatta bu özelliğimle tanınıyorum, öyle söyleyeyim size ben. Burada bile hani eşim veya arkadaşlarım, beni tanıyan herkes bu ilk söyleyeceği şey bu olur. Hani Türk olmaktan çok gurur duyan e, birisiyim ve öyle de olması gerektiğini düşünüyorum ne olursa olsun. İsviçre'ye gelen Türklerde ya bir taraf e, bilmiyorum zor, hani zorda kaldığı için bir kaçamak olarak gelip bir şekilde kaldığından dolayı mı veya herhangi bir işte e, çıkış yolu olarak gördüğünden dolayı geldiği sebep mi ona sebep, hani bu böyle düşünerek geldiği için mi bu sorunu yaşıyor?
Gelenler bir şekilde adapte olmaya bile çalışmıyorlar, olmuyorlar da. Mesela şu demek, yani sonuçta bir ülkeye geldin, iş buldun, burada çalışıyorsun, burada ekmek yiyorsun, burada barınıyorsun, burada sosyal hakların korunuyor. Yani birçok artık senin evin burası oluyor değil mi bir nebze? Sonuçta yaşadığın yer, doyduğun yer değil mi evi bir şekilde? Dünya hepimizin dünyası, ülkelere bölünmüş. Bir yerden bir yere bazen göç ediyoruz, taşınma kararı alıyoruz vesaire. Bir hayat seçiyoruz kendimize. Buraya gelip hiçbir şekilde buranın kuralına, buranın yaşam şekline ayak uydurmayayım da kendimce yaşayımcılar var. E, bu da Türklerde çok var açıkçası. E, daha da böyle işte dediğim gibi bir şekilde gelmiş. Hani aslında mesela atıyorum yıllar önce gelmiş veya e, zorluk orada yaşadığı için işçi olarak gelmiş vesaire. Herkes değil tabii ki de, lütfen sözüm meclisten dışarı. Ama mesela e, genelde yurt dışına giden Türklerde böyle bir bakış açısı var. İşte yaşamak çok zor, insanlar sosyal değil, e, işte orada komşuluk yok, şu yok, bu yok falan. Tabii ki her ülkede farklı şeylere değer veriliyor. Sen her ülkede aynı şeye değer verildiğini düşünürsen zaten insanların hani birbirinin hepsinin eşit olduğunu düşünmüş olursun ki bu çok yanlış bir durum. İstanbul'un göbeğinde de atıyorum bir e, rezidansta oturduğunda komşuculuk yoktur zaten. Diyebilir misin Türkiye'de komşuculuk yok diye? Yani bu da İsviçre'de böyle bir durum. Adamlar bağımsız yaşamaya çok alışmışlar. Yani kültürlerinde bu var zaten ki Avrupa'nın genelinde kuzeye gittikçe daha çok olduğunu düşünüyorum. Yani kapısını çaldığında komşu sana açmamazlık, kötü davranma veya işte ne bileyim ters cevap verme gibi bir şey yapmıyor. Komşuluk yok derken birbirine gidip çat kapı gel gel falan yapmıyorsun tabii ki. İşte tuz bitmiş senden alabilir miyim? Belki bizde bunlar var. Evet. Özellikle de böyle e, bölgesel düşündüğümüzde daha böyle insanların sıcak olduğu, işte İç Anadolu, Ege falan geliyor aklıma. O bölgelerde nasıl bir yaygın kültür varsa evet İsviçre'de bu yüzde yüz yok. Özellikle şehir e, daha böyle iş yerlerinin, binaların olduğu yerlerde yok. Belki köylerde vardır bilmiyorum veya daha kırsal kesimlerde. Ama e, böyle işte her dakika kapıyı çalayım, şu işte gelsin bu gitsin olmamasına rağmen örnek vereyim. Mesela benim e, üst katımızda binanın sahibi yaşıyor arkadaşlar. Yani ev sahibi, bu adam bu arsayı babasından mı kalmış artık neyse zamanında e, sahibi oluyor bu arsanın, alanın. Kendisine üç katlı bir ev dikiyor. Böyle bir bina yapıyor işte. E, üst katımızda da onlar yaşıyorlar ve kadın her gördüğünde minimum bir ile bir buçuk saat arası, bakın abartmıyorum, e, ayakta muhabbet ediyor. Yani artık içeri çağırmak zorunda kalıyorsunuz ve artık belli bir şeyden sonra biz böyle e, Kapıyı dinliyoruz. Hani geçiyorsa açmıyoruz, bekliyoruz falan. Çünkü mesela işe gideceğiz. Onun şeyi yok. Hani ya böyle e, nasıl desem kötü niyetle yapmıyor tabii ki ama e, düşünmüyor. Ya işe gidiyorlar yalnız bırakayım veya işte dışarı çıktım bir işimi halledip geleceğim. Kadın sizi kilitliyor ve bayağı böyle konuşmayı seviyor. Anlatıyor, soruyor, ilgileniyor ve ama bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman da yani asla çekinmeden aranacak, yani arayabileceğiniz insanlar. Örneğin tatile gidiyorum veya birkaç hafta burada olmayacağım belli bir sebepten dolayı iş oluyor, bir şey oluyor. Evin anahtarı zaten var onlarda bir kopyası. Her şekilde bırakabiliyorum. Çiçeklerime bakar, evde fırtına oldu, şey oldu, gelir kontrol eder. Bir yere gidiyorlar, bir şey lazım mı diye sorar. Yani komşuluk derken daha ne olması gerekiyor ki bilmiyorum ki bunu ben yaratmadım yani. Hani bu ben buraya geldim sonuçta onların evi, onların memleketi. Buraya geldim ve direkt böyle bir şey oluştu. Onun dışında yakın başka bir komşu var mesela. Ee, bu arada bu bahsettiğim sahibi olanlar e, şey İtalyan kısmından, Ticino'danlar. Diğer kısımda İsviçre'nin iç kısımlarından, Alman e, kısımlarından. Onlar biraz daha farklı. Binada karşılaşırsınız, dışarıda karşılaşırsanız selam verirler. Hello hello, ciao ciao. O kadar. Yani bir kere bile e, ayaküstü sohbet etmemişizdir veya işte ne bileyim herhangi bir şey paylaşmamışızdır. Sadece selamdır ki biliyorsunuz ya da e, bilmiyorum bilenler bilmeyenler mutlaka vardır farklı farklı e, düşünenler. Avrupa'da bence ki özellikle İsviçre'de bunu söyleyeyim ben hadi Isviçre için konuşuyorum. Selam vermek zaten çok yaygın bir şey. Hani Türkiye'de böyle bir şey yok. Siz yoldan geçerken bir bayana, bir bayan size dönüp günaydın, işte hello, merhaba diyebiliyor musunuz? Hemen yanlış anlaşılıyor ya da ne bileyim işte yanlış yere çekiliyor vesaire. Ama burada herkes herkese sadece tek kelimedir. Devamı gelmez onun zaten. Birbirinden hoşlanmış olabilir. Belki birkaç merhabadan sonra dener ama işte merhaba tanışabilir miyiz gibi bir şey olmuyor genelde. Yani insanlar cidden o konuda mesafeli. Daha çok böyle bir ortamda bir araya gelinip veya atıyorum siz bir yere gitmişsinizdir, yemeğe davetlisinizdir, onlar bir yere davetlidir. Orada bir bir araya gelip işte kaynaşma, konuşma yaratılıyor ama eğer tavrınız böyle direkt soğuksa veya işte merhaba dedi bir şeyler sordu, yanıt vermediniz veya kısa cevaplar verdiyseniz zaten sizi rahat bırakırlar. Çok ileri asla gitmezler. Trenle yolculuk yapıyorum. İster istemez insanlar aynı şeyde oturuyorlar, birbirlerine bakıyorlar, aynı alanda oturuyorlar, dörtlü koltuklarda. Oturabilir miyim diye sorarlar mesela karşınıza oturacaksa. Her zaman da böyledir. Hani tren sizin değil sonuçta ama siz ilk oturduysanız bir gelen kişi sizden sonra gelen kişi yüzde doksan oturabilir miyim diye sorar. Ondan sonra bir e, muhabbet falan olmaz. Belki birileri birbirlerini denemiştir, işte, işte yakınlaşmaya çalışmıştır muhabbet olarak ama dediğim gibi kısa keseyim, tavrınızla alakalı. Onda da bir abartı olmadığını düşünüyorum. Yani gene aynı konuya dönecek olursak e, farklılıklar var zaten. Yani ne bekleyerek hani ya aynı değil, komşuculuk yok, işte ne bileyim insanlar çok soğuk.
Yani birazcık da size bağlı. Çünkü neden? Türkiye'den gelip burada Türk şeylerini yaşatmaya çalışıp böyle işte Türkiye, Türkiye. Maalesef tabii ki sana saygı duyuyorlar. Sen kendi içinde, kendi ailende bütün kültürünü yaşayabilirsin. Kendi dilini konuşabilirsin. Ama buradan da aynı Türkiye'de aldığın şeyleri beklemek bence yanlış olur. Nedir? Ben burada yaşıyorum. Şimdi mutfağı olsun, e, sosyal hayatı olsun ayak uydurmaya çalışıyorum. Çünkü bu da güzel bir saygıdır. Yani burada benim evim. Zaten kültürü öğrenmeye, e, kendimi geliştirmeye e, çalıştığım için, yani o sebeple de geldiğim için böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında gelip sadece e, bir şekilde Türklerle buluşmaya çalışıp, sadece Türklerle görüşüp, Türkçe dilinden başka bir şey konuşmak istemeyen e, bir kafa yapısı olursa, sadece işe gidip işini robot gibi yapıp eve gelip evde her gün aynı şekilde aynı hayatı yaşarsa zaten onlar kendi hayatlarını bence sevmiyorlar. Yani hani bırakın İsviçre'de hayatı sevmemeyi veya zor bulmayı, bence kendi hayatlarını sevmediklerini düşünüyorum. Yani ee, dediğim gibi farklılıkları kabul eden, açık olan insanlar için daha uygun olduğunu düşünüyorum aslında İsviçre'nin. Daha çok böyle e, kendimizi asla hani unutmamak, kendimizden asla ödün vermemek şartıyla. Yani bana <laughs> direkt hani e, nerelisin, aksanın nereden dediklerinde o kadar gururla Türk'üm deyip, aa Türkiye'yi çok seviyorum, oraya gittim, buraya gittim, şunu yedim, insanlar böyleydi diye yaklaşan bir millete, yani ben hmm, öğrenmek istemiyorum kültürüm, hmm, konuşmak istemiyorum, ay, arkadaş canlısı değilsiniz çünkü işte şudur budur diyemiyorum. Yani ben de onların kültürünü öğrenmeye çalışıyorum, ben de onlara soru sormaya çalışıyorum ve böyle arkadaşlıklar gelişiyor. Bir kere bir arkadaşım beni arıyorsa iki kere ben arıyorum. Yani normaldir. Sonuçta yerel bir insan burada. Belki birçok defa rahatsız etmek istemez ama siz ona ya işte şu işim vardı benimle gelebilir misin veya ya canım sıkıldı buraya gitmek istiyorum sen de gelsene diyebilirsiniz. Yani zamanla çok da güzel ve hatta cılkı çıkmadığı için hadi sürekli ben sendeyim sen bendesin komşuculuk bu akşam siz bize yarın akşam siz bize olmadığı için ilişkiler çok daha uzun ve sağlıklı ilerliyor. Paylaşılan şeylerin değeri daha güzel kalıyor bence. Aile ayrı bir şey, komşu ayrı bir şey, arkadaşlık, iş arkadaşlıkları ayrı bir şey. Hepsinin yerine iyi oturtabilmiş insanlar bence bir şekilde İsviçre'ye ayak sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Umarım ee, bu konuda hoşunuza gitmiştir veya sormak istedikleriniz varsa sosyal yaşam nasıl, e, Türklere bakış açısı daha detaylı nasıl, işte var ne bileyim neler var söyleyebileceğim gibi konular geliyorsa aklınıza sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. E, ara ara Türkçen bozuluyor falan diye yorum yazanlar da olmuş. Hak veriyorum. Aslında bütün günün yorgunluğundan da oluyor. Bütün gün İtalyanca, telefon geliyor bazen işte İngilizce konuşuyorsunuz. Bir de e, yorucu bir iş yapıyorum aslında. Ticaret çok da kolay bir iş değil. Hani Bir malın bir yerden bir yere gitmesi, onun oradaki süreci vesaire derken takip etmesi falan da zor oluyor. O yüzden yoruluyor beyin. Türkçeyi de gün içerisinde çok kullanmadığım için akşama kadar artık böyle birazcık dilim dolanıyor. Kusura bakmayın. Ee, iyi ki de zaten video yapıyorum. Bu, bu sayede de e, sizinle konuşarak taze tutmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.